Bu yatağan dedikleri. Yani şey arası bir şey bu. O yüzden bu e, baba yiğite şey alalım, kılıç alalım, kılıç. Daha büyük. Böyle şey falan şey yapılan. Kılıçla hançer arası bir şey, yatağan derler. Efendim, hoş geldin arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz efendim. Merhaba. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyileştiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Seyhanlı arkadaşlar, ben kusura bakmayın, oturarak konuşuyorum, rahatsızım. Her şeyden evvel bu mutlu günümüzde sizin de teşriflerinizle, sizin de teşrifleriniz sebebiyle duyduğum saadet, zevk ve mutluluk inanın huzursuz, huzursuz. Bu tesisi yaparken ben bazı bir iki sanayi tesisleri de kurdum ama hiçbirinde bundan aldığım huzuru, bundan aldığım zevki duymadım.
Bu vesileyle bu mutlu günümüze sizin, sizlerin ve muhterem Vali Bey'imizin ve Kaymakam Bey'imizin de bu mutlu güne katkıları ve şerefleri bulunduğu için ziyaretleriyle kendilerine huzurlarınızda saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Hepinize başarılı yarınlar dilerim.
Bölgemizin Güzide ilçesi ekonomik potansiyeliyle bir tarım üssü, bir enerji üssü olması potansiyeliyle dikkat çeken Ceyhan ilçemiz son zamanlarda eğitimde yapmış olduğu stratejik hamleyle bir eğitim üssü olma yolunda da önemli mesafeler kat etmeye başlamıştır. elli altıya çıkacaktır. dört sene önce ilçemizde sınıfların ortalama öğrenci sayısı elli altı iken şu anda Ceyhan'da sınıf ortalamalarımız otuz üçtür. Okullarla, gerek hayırseverlerimizin yaptırdığı ve yaptıracakları okullarla bu rakamı yirmi yirmi beşler arasına çekeceğiz.
Görünce iftihar ettiğimiz böyle güzel bir okulumuzun hizmete girmesi, bu güzel yavrularımızın bu güzel okulda okuyacak olması münasebetiyle düzenlenen törende sizlerle birlikte olmanın onurunu, kıvancını, heyecanını ben de paylaşıyorum. Bu okulumuz Ceyhan'ımıza, bu yöremize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize, milli eğitimimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum efendim. Bu birbirinden kıymetli, birbirinden değerli ve istikbal vaat eden gençlerimiz için ne yapılsa azdır. Bu gençlerimize önem verdikleri için, eğitime önem verdikleri için saygıdeğer iş adamımız, bu coğrafyanın yetiştirdiği değerli hayırsever Sayın Kasım Garipoğlu Beyefendi'ye ve değerli eşlerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine bugün burada çok güzel bir başka proje, SODES projesi kapsamında gezici anaokullarımız da hizmete giriyor. Beş ayrı karavan şeklinde planlanan bu Gülen Yüzler Anaokulu projesiyle Okul öncesi eğitim konusunda sorun sıkıntı yaşanan mıntıkalara hizmet seyyar olarak ayağına götürülmek, oradaki çocuklarımızın eğitilmesi için de büyük bir fırsat ve imkan elde edilmiş oluyor. Bu güzel projenin gerçekleştirilmesinden ötürü de yine Kaymakam Bey'in şahsında emeği geçenlere tebrik ve teşekkür ediyorum. Bu gezici anaokullarımızın da, Gülen Yüzler Anaokulu'nun da Ceyhan'ımıza, milli eğitimimize, öğrencilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Evet, Kasım amca şöyle tutalım. Hayır, buyur. İstirham ederim. Buyurun efendim.
Vali Bey masasını.
Evet, merhaba çocuklar. Hayırlı olsun okulunuz. Hadi bakalım bir Kasım amcanın elini öpün bakalım. Okulu yaptıran hayırsever. Hanımefendi. Ha, hadi şöyle gelin bir, ondan sonra şöyle aramıza, aramıza da girin. Tamam. Ha.
Efendim, e, Sakine Hanım teyze de bu okulun yerinde okudu efendim.
Öyle mi?
Eski bir okul vardı.
Evet. Ediyoruz, sağ olun. Biraz geride kalın bak. Folklorcuların işi bitmiş. Onlarla Çal bir an önce.